Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte kim daha çok nokta nokta oyunu oynayacağız.
Bugün sizlerle birlikte Merhaba.
Bu bir TikTok oyunu.
Ve ikincisi, bu ikincisi.
Bu ikinci partımız. Birinciyi dedemle yapmıştık. Bu sefer Ayşenur, Elif Duru, ben ve anneannem hep beraber çok güzel bir oyun oynayacağız.
Anneannem.
Bakalım bu oyunda en fazla kimin kafası suya batırılacak, en az kimin kafası suya batırılacak onu göreceğiz. Ee, benim sözüm bu kadardı. Şimdi Elif Duru'ya <laughs> veriyorum sözü.
Ee, evet e, ablamın da dediği gibi bu ikinci partımız. Yani bu ikinci bölümü diyelim. O bu bölümde iki tane de e, ne diyeyim misafirimiz var diyeyim.
Yaklaş.
Biri Ayşenur ve biri anneannem.
Biri ben. Evet.
Anneannem bizim kafamızı batıracak üçümüzün ve nasıl olacağını çok merak ediyorum ve ben sözü Ayşenur'a vermek istiyorum.
Bakalım nasıl olacak.
Evet, hepinize merhabalar öncelikle. Ee, bu video ne, ee, ilk
Bu videoyu izlemiş Ayşenur birinci partını.
Güzel geçmesi için.
evet e, birlikte çekeceğiz.
Evet.
Ee, bu sefer benim halamla Yağmur'ların anneannesiyle çekeceğiz. Ee, ne, ne bileyim, güzel video olsun.
Başarılar dileriz.
İnşallah otuz, otuzdan üzeri like gelebilir.
Evet.
İnşallah otuz bir olsa bile ben sevineceğim yani.
Hadi bakalım.
otuz iki, otuz üç, otuz dört.
Tamam.
otuz dört.
Bunu da çıkaralım şuraya
Haydi
Başlayalım mı?
sıçramasını.
bakalım.
Haydi başlayalım. Ayşenur sen
Evet.
Şuraya koyalım.
gözlüğünü çıkar.
Ay çok heyecanlıyım şu
Su sıçramasın.
Ay çok heyecanlıyım.
an.
Şimdi ben soruyu soruyorum anne. Eğer o e, dediğim şeyi kim daha çok yapıyorsa onun kafasını suya batırıyorsun.
Gözler kapansın, tamam mı girerken?
Ama he.
Eğer ikisi ya da üçünün de öyle olduğunu düşünüyorsan üçünü ya da ikisini de aynı anda batırabilirsin. <laughs> Tamam.
Ve ama ve isim söylemek yok.
Ama bana yardımcı olmaları lazım.
Mesela Ayşenur, Ayşenur batırmayacak.
Onlar değil, sen kendi görüşünü
Sen kendi
Hayır, ilk ikimizi, ilk
söyleyeceksin.
görüşün.
ikimizi batırırsın,
Şimdi
Tamam.
sonra birimizi.
başlıyorum.
Üç elim yok ya.
Tamam. Ee, kim daha çok kitap okur?
<laughs>
<laughs> Evet. Güzel.
Ben değil miyim?
Kim <laughs> Kim daha erken kalkar? Havlularınızı alabilirsiniz kızlar elinize.
Bence ben dokuzda uyanıyorum.
Silebilirsiniz. <laughs> Evet ama arada hepsini yapma. Kim daha geç uyur?
Hmm.
En geç uyuyan. Evet.
Ayşenur.
Kim yemek seçer?
Bence hiçbirimiz.
<laughs> Yağmur. Kim daha çok spor yapar?
Ben hiç yapmam.
<laughs>
Bilemedim.
Hiçbiri. <laughs> Hadi Ayşenur dedik. Kim daha çok maske takar korona günlerinde? Evet, bunu üçü de bence kurallara uyuyor kızlarımız. Aferin size kızlar. Kim daha çok yemek yer?
Ayşenur kuralın da kuralına uyuyor.
<laughs> Bence de. Ee, kim daha çok annesine yardım eder?
Ay.
Ben hep sana bırakıyorum.
Bu küçük ama üç elim olmadığı için üçüncü el sana geliyor.
Yo anneanne ya. Burnum içine, burnum kabın e, e, en ucuna değdi be.
Tamam.
Evet,
Tamam.
Hadi devam.
şimdi kim odasını toplar?
<laughs>
Hayır ya, toplamıyor.
Toplamıyor mu? E niye kafayı götürdü?
<laughs> Hayır. <laughs> Bence de Ayşenur.
Ama arkadaşlarım izliyor şimdi,
Ben ben ben.
Ama gerçeği söyleyelim.
olmaz.
Yani ben demediğim sürece toplamıyor. Yağmur oda deyince topluyor.
Ama anne sen de her gün diyorsun.
Ama ama odanı her gün toplaman
Ben ben topluyorum.
O Elif Duru da topluyormuş.
lazım. Hayır, o da ben demeden toplamıyor.
<laughs> Ayşenur topluyor.
Elif Duru benden de beter.
Tamam. Kim daha çok stres olur?
Ay stres bombası.
Evet. İki tane rahat burç. Kim daha heyecanlı?
Heyecan.
Evet.
El bunda da var.
Evet. Kim daha çok utangaç?
Elif Duru.
Elif Duru.
Evet.
Elif Duru dışarıdan bakınca cadı gibi gözükse de içinde çok utangaç biri.
Evet. Kim daha abartılı? Yani bir olay olduğunda kim daha çok onu abartır? <laughs> Evet, eline iğne batsa kanser olduğunu sanır.
<laughs>
Kim daha unutkan?
Unutkan.
Unutkan.
Elif Duru tabii ki de az önce yazıyorduk kağıda.
Yok, unutmuyorlar.
Evet, unutkan bence de yok aralarında.
Unutmuyorlar.
Kim daha çok gezmeyi sever?
Nasıl yok? Ben evde durmayı daha çok severim.
Ee,
Evet.
Ama bu dönemde gezmek için dua bile ediyorum yani.
Kim daha tutumlu?
üçü de.
Evet, bence de.
<laughs> Ben değilim.
Tutumlusun Yağmur.
Bence biriktiriyorsun para.
Evet, kim daha yardımsever?
Para biriktiriyorum ama gerektiği
Ah.
Üçü de
için.
Ah.
yardımsever.
Evet.
Tamam.
Aferin size. Şimdi geliyor. Kim daha inatçı?
Ah.
Elif Duru.
Bilemedim. Yok.
Bence ikimiz.
Nasıl inatçı değil? Elif Duru ve Ayşenur iki Oğlak Burcu.
Bence iki tane Oğlak Burcu inatçı.
Oğlaklara bu kötü bir şey.
Kim daha planlı çalışır?
Burnuma su kaçtı.
Evet, ders konusunda planlıdır çok şükür Yağmur.
Ama diğer hayatımın hiçbir yerinde plan yapmam. Çünkü gereksiz ve sıkıcıdır.
Evet. Kim daha plansız?
Biraz.
Yok. Hepsi de güzeller.
Ama anneanne o zaman üçümüzü de batıracaksın.
Ay dedem geldi.
Hayır, batırmıyor üçünüzü de.
<laughs> Merhaba Dar dede. Senin sayende otuz like aldık bir videodan.
<laughs>
<laughs>
Neden dar dede dedim?
Merhabalar dede.
Otuzda mı?
Ha.
Evet, kim
Evet otuz.
Daha çok izlenmişti sanıyorum.
daha korkak?
Korkak.
İzleme sayımız iki
İzlenmişti ama like atmıştı.
Korkak.
yüzlerde de.
Elif Duru da korkar.
İzlemeler iki yüzlerde.
Ne ara batırdınız ya?
<laughs> Ya bu çocuklar her şeyi batıyor mu?
Kim? <laughs>
Ya burnuma su kaçtı.
Sildir geçer.
Havluna sil.
Aman üçümüzü de birden batırmana gerek yok ya. Tekimizi de batırabiliriz.
Ama ne yapayım, öyle düşünüyorum.
Kim daha hayalperest?
Ama bu oyun koronavirüs için iyi.
Ben gerçekçiyim.
Evet.
Evet, yıkanıyoruz burada.
Kim daha çok televizyon izler?
Ben.
Ayşenur film izler.
Evet, Ayşenur ve babaanne, baba,
Ayşenur ve Hint dizileri. Yani.
Babaanne de.
babaannesi çok izlediği için Ayşenur da mecburen onunla izliyor değil mi Ayşenur?
Evet, babaanneyi çok sevdiği için.
Evet. Mecburum.
Mecburen izliyor, istemese de.
Ama çok kötü.
Evet. Kim mantıyı daha çok sever?
Oo, üçü de.
Evet. Kim İskender yemeği çok sever?
Dede bir batırdı buna da.
Tabii ki de.
Tabii ki de üçü de. En sevdikleri şey.
Kafamı kendim batırdım ya.
Şu an önümde olsa üç porsiyon yerim.
Kim yemek yapmayı sever?
Yemek yapmazsam.
Yemek yapmayı.
Ben severim aslında.
Ben de seviyorum.
Üçü de seviyor. Çünkü Ayşenur da şu an ablasıyla güzel şeyler
Ben de
Aşçı
yapıyor.
Evet.
oldular. Bomba mu bir şey yapmışlardı dün.
Korona bunlara yemeği, mutfağa girmeyi
Bombolini.
İtalyan.
öğretti.
İtalyan tatlısı.
Ama bildiğim bir şeye benziyordu dıştan görününce.
Biş- Bişi'nin İtalyan versiyonu. Kim cips yemeyi sever?
Oo, üçü de.
<laughs> Eliftur kendi sokuyor.
biliyorum.
Ee, kimin yanında yemekten konuşulduğunda canı çeker? Yağmur. <laughs> İskender demen yeterli.
Hayır, bana iyi deyin yeter.
Yani aa ben ben değilmişim, beni batırmadı.
Evet, sen kurtardın.
Ben kendim
Sen çünkü normalde de canın çekiyor senin.
Aynen.
Söylenmesine gerek yok. Sen zaten istiyorsun.
Kim daha sinirli?
<laughs> Gördünüz mü? Sinirli işte.
Üçünde de var sinir.
Evet, çünkü her dedikleri yapılınca <laughs> Allah su, su
Arada.
Öldüm ben.
taştı. Masaya su taştı.
Olabilir, bir şey olmaz.
Tamam.
Burnum ıslandı.
Evet. O kadarcık olacak artık.
O kadar olacak kız.
Kulağım bile ıslandı.
Kim daha komik?
Bence bu.
Evet, kikiri kızım.
Ben saçma sapan espriler yapıp tek başıma gülerim. Genellikle öyle olur.
Evet, bazen soğuk espriler yaptığın oluyor Yağmur, doğru.
Hatta bir de o maske olayını söyleyeyim mi? <laughs>
Sonra kim daha güler yüzlü?
Üçü de bence.
Evet.
Evet.
Kim daha girişken?
Girişken bilmiyorum.
Neye göre?
Bir ortama girdiğinde çabuk alışan yani.
Ben zor.
Ha,
Kim daha çabuk alışır, arkadaş edinir?
Üçü de pek.
ben alış ben al
Ya ben arkadaş
ben arkadaş çok seçerim.
ben arkadaşımı sevmiyorum.
Evet, üçü de evde güzeller ama okulda birazcık çekingenler.
Arkadaş seçiyorum.
Çekingen demeyelim de e,
Çabuk alışmıyorlar diyelim.
Ya ben de bazı
beş E'ye çok iyi
Arkadaş seçiyorum.
arkadaşlarım.
alıştım ben aslında.
Çok arkadaşımız olmuyor.
Sadece önceki sınıfıma çok iyi alışamamıştım.
Aynen.
Dördüncü yılımda alıştım.
Dördüncü sınıfta alıştılar.
Dördüncü sınıfta da bittim.
Sene bitti. Kim kardeşini çok sever?
Oo, üçü de.
Evet.
Bunu zaten yapmanız lazım kızlar.
Kardeş candır.
Evet.
Kardeş can.
Kim daha cesurdur?
Bence üçü de.
Bence ben.
Bence Yağmur, sen nasıl cesursun ya?
Bilmiyorum, anneannem soktu.
<laughs> Ama benim gördüğüm kadarıyla bazı şeylerde
Ama annem.
Evet, cesur olduğu konular var ama tabii ki evet.
girişkensin. Evet. Yani genellememek lazım. Bazı konularda öylesin.
Anne ama bak şimdi ben babamla Aha, e, kö- köpekten korkmuyorum.
Hayvanlar konusunda korkuyoruz. Benden kaynaklanıyor.
Arabaya gittik de bagajı açtık da köpek bagajın önünde yatıyordu ya.
Aynen. Ben korkuyorum. O da doğru.
Annem bağırmasa benim hiç korkum yoktu. <laughs>
Evet. Kim daha kavgacı?
Üçü de değil.
Aynen.
Ben kavga açmazsa kavgacıyım.
Kim daha merhametli?
Üçü de merhametli. Acıma duyguları var.
Evet.
Neden son beni batırıyorsun ve benim...
Çünkü sen küçüksün.
Dün bizim kuşumuz öldü biliyor musunuz arkadaşlar?
Küçükle değil, alakalı değil. Ellerim böyle geliyor.
Büyük olduğu için böyle.
Sonra buraya geliyor. Evet.
Arkadaşlar bizim Monamız öldü.
Evet, Monamız dün öldü.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Çok üzüldük o yüzden.
Dostlar sağ olsun.
Mekanı cennet olsun.
<laughs>
O kadar abartmayalım. <laughs> Çok uzatmayalım. Hadi devam edelim.
Evet. Kim daha bencil?
Değil üçü de.
Bazı
Evet.
Paylaşıyorlar.
konularda bencil olabilirim ama.
Kim daha çok telefonla vakit geçiriyor?
Bence de bu geçirmiyor fazla. Buna verebiliriz.
Evet.
Ben geçemiyorum.
Ee, kim daha geç hazırlanır?
Üçü de çabuk hazırlanır bence.
Ben hazırlanmam. <laughs> Klis.
O zaman sok. <laughs>
Hazırlanmam ama ben.
Annesi,
Hazırlanmam.
Hazırsın.
annesi dışarı çıkar, Yağmur öyle hazırlanmaya başlar.
Hayır öyle değil.
Ben de.
Ben e, normal neysem öyle çıkarım. <laughs> Pijamayla çıkmak isterim genelde ama annem sayesinde çık.
Evet.
Annem yüzünden çıkamam.
Evet. Ee, kim pizza sever?
Oo, üçü de.
Ama ben en çok annemle anneannemin yaptıklarını seviyorum.
Ay, teşekkür ederim.
Evet.
Anne
Anneannem öyle güzel yapıyor ki poğaça gibi bir, bir dilimde doyuyorsun.
<laughs> Doyurucu, doyurucu
Evet.
böyle bu kadar kat e, hamuru oluyor.
pizza.
Bu kadar kat hamur.
Aynen. Kim daha çok çiçek sever?
Çiçek sever.
Aloe veram büyüdü.
Üçü de severler. Büyütmeyi de severler.
Ay, kafamızı çıkardıktan sonra gözümü açtım.
Aloe veram çok güzel oldu ama arkadaşlar, yani altından çok güzel tomurcuklar çıktı.
Sil sil. Şey,
Ne?
Evet.
üzerinize gelmesin, sil.
Ay saçımız ıslandı.
Kim daha çok ders çalışır?
Gerçek tabii ki.
Üçü de çalışır bence.
<laughs> Tabii ki de deyip kendi kafasını sokan bir
Yaz
Evet.
Elif Duru.
yaz ta- arkadaşlar yaz tatili için yedi yüz sayfalık set sipariş verdim Tonguç Akademi'den.
Evet. Bana geldiğinde durmuyorlar.
Maşallah.
Ev, öde- evde de ödevimiz var diye.
Evet kızlar, eee, şöyle bakın, o kadar çok soru hazırlamıştınız ki dört sayfa soruyu hızlı bir şekilde sordum ve
Koşturarak giderler.
Hepsi mi bitti?
cevapladık.
Aa, su dökülüyor yere.
Evet.
Olabilir.
Aa, anneanne.
Evet, yavaş yavaş son cümlelerinizi alalım.
Olabilir.
Önce anneannemize teşekkür edelim.
Bence bir ben ben bir daha kafamı batırmak istiyorum, eğlenceli.
Evet, hadi son kez.
Tamam, son kez batırın.
Evet, mutlu kalın, mutlu yaşayın. Tamam, sağlıklı yaşayın.
Evet, ben burada yazmayan bir soru sorayım o zaman.
Kim daha çok anneannesini ve halasını sever?
Evet, kim daha çok anneannesini sever?
Ve halası.
Ve Göksel halasını diyelim.
Oo, üçü de.
Üçü de. <laughs> Evet, çıkarın kızlar, yeter.
Tamam, çıkarabilirsiniz.
Yüzmüyoruz, abartmayın.
Evet.
Şu an bir havuz olsa çok güzel yüzerdik burada.
Bence de.
Evet. Şimdi son cümlelerinizi alalım. Anneannemizden başlayalım.
Evet, çok güzel bir oyundu. Kızlarıma teşekkür ediyorum.
Etraf batmasa iyiydi.
Sana da iyi seyirler olsun.
<laughs>
Teşekkür ederiz. Yağmur.
Ee, çok güzel bir oyundu. Ee, bence yani bir daha çekilebilecek bir yaz oyunu diyebilirim.
Evet.
Yani e, öneririm sizlere de. Sizler de kendiniz oynayıp annemin e, şey anneme atabilirsiniz videosunu. Bence çok güzeldi. E, denemenizi tavsiye ediyorum. Bunları söyleyeyim yani.
Teşekkürler.
Belki bundan sonra da aklımıza geleni yapıp batırabiliriz kafamızı belki.
Evet.
Herkese tavsiye ediyorum, mutlaka denemelisiniz.
Evet, yazın serin serin oynanabilecek bir oyun değil mi?
Ben ve ben ve ben beni atladın.
Evet.
Evet, söyledin ya sen, o yüzden.
Ay, bak unuttu işte.
Söyle.
<laughs>
Evet Elif Duru, sıra sende.
Ee, bence çok eğlenceli bir oyun. Buna otuzdan otuz, otuz üstü bir like gelmesi.
elli. otuz beş gelsin buna.
Çünkü arkadaşlar bu oyunu buna hazırlamak için çok uğraştık.
Masayı çektik, sandalyeleri çıkardık, tabure getirdik.
Ay masayı çektik, tabure getirdik. Sonra anneanne, e, anneannemi getireceğiz.
Bakın yerleri ıslattık yani.
Onu gösterme.
E, anneannemin girmesi gerekiyordu. Ben e, üçümüz öne gittik. Bunları aldık, doldurduk. Yani her şey çok emek verdik.
Çok büyük işler yaptık.
Evet.
Evet yani.
Yani buna buna bir otuz beş like gelmesi gerekir.
Tamam, teşekkür ederiz. O zaman ne
Ee,
Belki de elli.
diyelim?
bu arkadaşlar bu arada videolarımızı paylaşmayı, beğenmeyi, abone olmayı, e, Instagram ve durumlarınızda e, kanalımızın adını e, linklemenizi veya e, videolarımızı paylaşmanızı dili istiyoruz.
Videomuza.
Çünkü iki yüz elli kişilik bir aile olduk, kocaman olduk. E, biz böyle dört yüze, dört yüze, beş yüze kadar varmak istiyoruz. Ve
Belki de on milyon.
Özlem.
umarım güzel olur.
Evet. <laughs>
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hadi.